Haribo onun onun, nade Ay Doyulmazdır onun tadı Uşak ya da büyük ol Haribo'la hoş beş ol Çocuk ya da büyük. Fıstık kamera koymayı yeri nereye yapmamışsın? Bizim problemlerimiz var ya çok ciddi kanka. Biz böyle arkadan bir şarkı çalıp da böyle otobüstür, efendim bir sürü artvindir videolarında mutlu oluyoruz farkındasınız değil mi? Bak o kadar kötü hale gelmişiz. Hiç yatacağım ama. Ah, bir bu kim? tane hurda topladım. Benim de bot var kanka bot Ahmet oğlum. Ananı sikir ya. Sola çok asıldım bu aralar. Bekle beni bekle siktir et bekle. Yıl lazım. Ter. Kafana bir şey ne? Kafana bir şey ne? Sercan. Ananı sikeyim diyor. Ya kutu bayısını... Aa ben, ben kodumun çocuğu! Analizlik. Ne yapıyorsun Kutucum ya? Amına koyayım abi ya. Amına kodumun evladı ne yapıyorsun? Ne? Ya. Lan ben de düştüm! Ya, oğlum niye Ay, düştüm ya, amına koyayım? Bunların seri üzerimde... o fırına değil dışarıdaki büyük Allah'ım yarabbim ya. düşüyor mu? Hani benim ne pişmemiş yok. yok. Pişmiş var üstünde. Bir kere ben nasıl kalktım? Ben nasıl kalktım oğlum? Ha? Ne Oldu. Ne Oldu. O Abi ne sene, güzel sene, bak sene. ne güzel park ettiniz ya. Ne güzel park ettiniz. Vallahi saygım arttı ya. Kalbim benim. Af beni, sizi bekliyorum. AFK Af değil mi? Hobbit vur arkamdan. Lütfen. Ay Eray senin yolun, seni yolun burada değil. Eray senin yolun burada değil. Rus bu çocuğu seni. Niye yapıyorsun oğlum? bunu? dalga mı geçiyorsun Bilmiyorum. sen? Şöyle yapacağız kanka. Geliyorsan tamam Tam sal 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 bolu var sal. Şöyle mi? yapıyoruz. Geliyorsun biz geliyoruz. Olin. skillerimizle. diye bak dedim ki saatler boyunca Yayınca kalacağız. Takımlar dengeli olmazsa izleyiciler zevk almaz. Amını siktim ben. Burada Gözüm ha, iş açtı. Olabilir iple dolayı mı da? Ha? Ne? ey! Çala at bana. Gel kopar lan Yardım etsene bana. Az önce şuradım karımı şikıyorlar, yani. karımı yok. Üzüle de mantik karımı niye şikler <Sessizlik> O mikrofon adam mı bunu şimdi Var mı? Adamın arkasına ne yazılır lan? Allah'ın dediği olur iyi değil mi? Olur. Allah'ın dediği olur ne kanka? <laughs> Lol oynadım, var oynadım. Şu zamana kadar işte açtım bir tane eğim videosu ya da öğretim izlemedim ama rastla öğreneceğim. Götünü sikeceğim senin son iyi Bekle sen. Seni yarın yatarak yapacağım ama nakoyim. Oynayamayacaksın ya oyunu. Bak. <laughs> Önleyeceğiniz yani mesafede atlayın. <laughs> Al tamına koyayım. Öldür! Bekle bekle bekle. bekle. Geliyor. Atlayalım. İbinde bizim atlayalım. Saldırın! Saldırın! Atla. Atla. Atla bize bırak, bize bırak, bize bırak, bize bırak. Bize, bize, nasıl, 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 bekle, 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 roket bekle. Savaş bu yapılır lan! Akıl kılıklarım. Dışarıda iki öldü, iki öldü dışarıda. ben, ben deliliğe vurdum kendime. kaldır Barış, Barış. Şey mi dedim, siz aşağıdasınız, ben zirve değil. Kralı izleyeceksen bilet vereyim. Üzüldün mü sen yazık sana bebeğim. Ha kendime yalan söyledim. Yalnızım bunu ben istedim. Huu. <laughs> Kanka ben yemin ederim yayıncılık hayatım hani böyle güzel noktalara geldik. İyi de güzel ilerliyoruz da. Ben ortamın bu şekilde böyle olacağını düşünmüyordum. Yani daha böyle bir kendimize çeki düzen veririz. Daha güzel bir şekilde yayınlar yaparız diyorum. Adam uyuyor, açıyor gözünü. Oros bu çocuğu uyan uyan. Uyan uyan. Uyan güzel aç gözünü. Dinle aşıkın sözünü vermişim sana özümü benim ay kızım sultanım <laughs>